Şimdi ben muhtar kardeşlerimden bir şeyi özellikle rica ediyorum. Son günlerde bir yağ meselesi çıkardılar. Değerli kardeşlerim, bizim ayçiçeği, zeytinyağı böyle bir sorunumuz yok. Bunu muhalefet ülkemizi darda zorda göstermek adına böyle bir kampanyayı yürütüyor. Şimdi ben muhtarlarımdan şunu istiyorum. Mahallenizdeki, köyünüzdeki marketlerde, bakkallarda gerçekten ayçiçeği yağı var mı yok mu? Ama ben istiyorum ki gerekirse sizler İçişleri Bakanlığımız adına bunların depolarını bile takip edip bize ihbar edeceksiniz. Bu stokçuları biz gereğini yapacağız. Buralarda birinci derecede sorumlu kimdir? Validir. Sizler valinin o mahallelerdeki nesisiniz, elisiniz, ayağısınız. Sizler İçişleri Bakanımın elisiniz, ayağısınız. Cumhurbaşkanının elisiniz, ayağısınız. Sağ olun. Yani bu devleti provoke etmeye çalışanlara gereken dersi vermek bizim boynumuzun borcudur. Bunlar stokçu. Bunlar ayçiçeği yağını, zeytinyağını vesaire depoluyorlar. Ve utanmadan, sıkılmadan rakamları yükseltiyorlar. Ve raflarda ayçiçeği yağı yok diyerek böyle bir kampanyayı da yürütüyorlar. İşte burada bir olacağız. Beraber olacağız. Bu ahlaktan yoksun olanlara da gereken dersi vereceğiz. Hiç endişeniz olmasın.